Usta T V kanalından herkese merhaba. Ben Ahmet Bakır. Bu videomuzda L G L E D televizyonların L E D barlarının nasıl tamir edileceğini, daha doğrusu L E D barların nasıl değiştirilebileceğini göstereceğim. Önce L C D ve L E D televizyonlarda aydınlatma arızasının nasıl tespit edileceğini göstereceğim. Bununla ilgili daha önce ütü ile L E D T V tamiri nasıl yapılır adlı videomuzda. Evet.
Ne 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 bir daha söyle.
Evet, yanlış duymadınız. Ütü ile L E D T V tamiri nasıl yapılır adlı videomuzda bilgi vermiştik. İzlemeyenler için tekrar bu bilgiyi vereceğim. Ama izlemeyenler de şu an ekranın üzerinde, şuradan geliyor. Şu an ekranın üzerinde gelen linki tıklayarak izlemelerini şiddetle öneririm.
Takdir yetkisi tamam, siyasal yetkilerimiz vardır.
Evet, televizyonumuzu açtık. Görüntü yok, ses var.
Ancak net ve kesin bilimsel gerçekler karşısında o takdir yetkisi bağlı yetki haline gelir.
Sesi biraz kısıyorum. Benim sesim daha rahat duyulsun diye. Şöyle sesi kıstım. Şöyle telefonumuzun ışığıyla ya da herhangi bir ışık kaynağıyla şöyle çevirerek baktığımızda çok net bir şekilde ekrandaki yazıları görebiliyoruz. Tabii kamerada görünmeyebilir. Şöyle kamerada görünmesi için açı vermeye çalışayım. Sayın kameramanımız şu an gör-, görünüyor değil mi?
Evet, şu an görebiliyoruz. Hatta ben de görünüyorum.
Evet.
El sallıyorum.
Şu an spotlarımızın ışığından dolayı çok net bir şekilde gözüküyor. Çok dikkatli baktığınız zaman telefonunuzun ışığında, tekrar hatırlatayım, ışığı şöyle açılı tutarak baktığınızda üstten aşağıya doğru ekrandaki hareketleri, resimleri görebilirsiniz. Eğer böyle bir görüntü varsa televizyonunuzun ekranı, panel dediğimiz şu ekran çalışıyor. Yalnız aydınlatma arızası var demektir. Aydınlatma arızası diye özellikle belirtiyorum. Çünkü aydınlatma arızası demek sadece ledlerin ya da floresanların arızalanmış olduğu anlamına gelmez. Ledlerde, L E D T V'lerde L E D sürücüsü, L E D driver denen L E D sürücülerinin arızalanmış olma ihtimali. L C D televizyonlarda da floresan aydınlatmaları çalıştıran invertörlerin arızalanmış olma ihtimalleri vardır. Fakat L E D T V'lerde en çok görülen arıza L E D arızalarıdır. L E D'lere ulaşabilmemiz için panel dediğimiz ekranın kendisini sökmemiz gerekiyor. Şimdi panele ulaşmamız için de arka kapağı sökmemiz gerekiyor. Hemen söküm işlemlerine başlayalım. Bu tür işlerde genelde mıknatıs kullanıyorum.
Evet, televizyonumuzun vidalarını söktük ve arka kapağını kaldırıyoruz. Yalnız burada bir uyarıda bulunmak istiyorum. Besleme kartı üzerindeki kondansatörlerde elektrik enerjisi kalmış olabilir ve bu da sizi şiddetle çarpabilir. Çok ciddi şekilde canınızı da yakabilir.
E bir şey unutmadın mı?
Sonra vay ben duymadım, yok ben bilmiyordum demeyin. Öncelikle panelin üzerinde flexi kart denilen flexi karta ulaşmamız gerekiyor. Flexi kartın üzerindeki film kabloları da tikon kart denilen devreden ayırmamız gerekiyor. Hoparlörler var burada. Hoparlörleri çıkartıyoruz. Şurada kumanda modülünü çıkartıyoruz. Flexi kart dediğimiz kart bu. Flexi kartı kesinlikle kırmadan, çatlatmadan çıkarmamız gerekiyor. Buradaki şu silikon pedlere geçirilmiş bir şekilde duruyor. Bunu çıkardık. Kof denilen film kablolara da çok dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer bu film kabloları yırtarsanız ya da ezerseniz e, paneliniz çöpe gidebilir ya da çok ciddi maliyetler doğurabilir size. Kaş yapayım derken göz çıkarmamaya dikkat etmek gerekiyor. Bunları ayırdık. Evet, şimdi bu televizyonun kenarındaki vidaları söküyoruz. Şu görmüş olduğunuz vidaları tek tek çıkartıyoruz. Evet, rejideki arkadaşlar. Reji durma öyle ya. Evet, kenarlardaki vidaları rejinin de yardımıyla söktük. Şimdi televizyonumuzu sırt üstü yatırıyoruz. Ve burada ben görünüyorum tabi. Ve kenarındaki çerçeveleri, çerçeveyi çıkartıyoruz. Çerçevenin nasıl çıktığını da göstereyim. Şu görmüş olduğunuz tırnaklar, yani teknikte zorlama olmaz. Zorlamadan şurada görmüş olduğunuz tırnakları kastırarak, esneterek çıkartabilirsiniz. Şöyle. Evet, panelimizi sökülecek vaziyete getirdik. Bir de şöyle işaret koyduk yeni başlayanlar için. Yeni başlayanlar panel yönünü karıştırabilir. Montaj kolaylığı olsun diye herhangi bir şekilde işaret koyabilirsiniz. Biraz önce dediğim gibi buradaki kofları kesinlikle koparmamaya dikkat edin. Bizim bu kadar rahat kaldırdığımıza bakmayın. Sürekli yaptığımız için, çok fazla sayıda yaptığımız için alışkanlık kazandık. Şimdi bunu güvenli bir yere götürüp bırakacağım. Panelin altındaki plastik çerçeve de tırnaklı. Biraz önceki çerçeveyi söktüğümüz gibi bunu da kastırarak, esneterek sökebilirsiniz. Tornavida da kullanabilirsiniz.
Söktüğümüz tırnak tekrar yerine geçebiliyor. Tabii amacımız burada kameraya göstererek yapabilmek. Evet, ledlerimize ulaştık. Yalnız bir şey daha belirtmek istiyorum. Bütün led televizyonlarda bu şekilde ledler bulunmaz. Bunlar, bu televizyon arkadan aydınlatmalı bir led televizyon. Bir de H L E D denilen kenardan aydınlatmalı. Zaten İngilizcesi de kenar demek H'in. E, kenardan aydınlatmalı L E D T V'ler vardır. Onların e, tipi ve konumu farklıdır. Onlarda mercek olmaz. Ama televizyonu sökerken yine aynı şekilde sökmeniz gerekecektir. L C D, L E D T V ve plazma T V'ler arasındaki farkı gösterdiğimiz videoda bu konuya değinmiştik. Şu anda ekran üzerindeki linke tıklayarak da bahsettiğimiz videomuzu izleyebilirsiniz. Bazı T V'lerde televizyonun arkasındaki kartlar zarar görmesin diye sökmemiz gerekiyor. Bunda kesinlikle öyle bir durum yok. Şu arkadaki vida çıkıntıları olduğu için zarar görme ihtimali yok ama mecburiyetten sökmemiz gerekiyor. Çünkü şu görmüş olduğunuz plastikler şu yansıtıcıyı tuttuğu için şu plastikleri sökmemiz gerekiyor. Bu plastiklerin bazıları boşta, direkt müdahale edebiliyoruz. Şurada görüldüğü gibi buradan müdahale edebiliriz. Ama bazıları da bu görmüş olduğunuz kartların altında olduğu için mecburiyetten bu kartları sökmemiz gerekiyor. Bu plastikleri sökerken çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü bunlar ısıdan dolayı zamanla gevremiş oluyor, kırılacaktır. Ee, özellikle şunlar çok önemlidir. Paneli tutuyor bunlar. Eğer bu, e, çıkıntılar olmazsa paneliniz, yani ekranınız çok kolay kırılabilir. Sırf bunlarla uğraşmamak için, bunları çıkarmak zor geldiği için bunu, bu yansıtıcıyı maket bıçağıyla kesip çıkaran, usta diye geçiren mahlukatlar var. Siz onlardan olmayın lütfen. Evet, ledlerimiz bunlar. Şimdi arızanın ledlerden mi yoksa led driver'dan mı olduğunu tespit etme zamanı geldi. Bizim led arıza tespitinde kullandığımız şöyle bir led driver'ımız var. Bunu, bununla biz led arızalarını tespit ediyoruz. Şöyle girişe şu iki kablonun ucuna Buradan enerji veriyorum. Direkt soketten de verebiliriz. Bayağı da bir çalışmayan ledimiz var. Gördüğünüz gibi yaklaşık beş altı tane çalışmayan ledimiz var. Şöyle led barlara tek tek de enerji vererek test edebiliriz. Bu birinci barımızda iki tane çalışmayan var. İkinci barımızda yine iki tane. Üçüncü barımızda da iki tane, toplamda altı tane çalışmayan ledimiz var. Aslında bunların bir tanesi bile çalışmasaydı biz yine hepsini komple değiştirecektik.
Tamam da şimdi bu cihaz olmayanlar ne yapacak? Ölçemeyecek mi?
Evet, şimdi böyle bir led test cihazı olmayanlar için yöntemi göstereceğim. Ee, ledlerin her birini üç volt olarak hesaplamanız gerekiyor. Kaç tane her barın üzerindeki ledleri sayıp kaç led olduğunu tespit etmemiz gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane üç ile çarpıyoruz. Her biri üç volt olduğu için. Buradaki barımız on sekiz voltla çalışıyor. Şu iki tane uca şöyle artı eksi yazıyor. Şurayı zoomlayabilir miyiz?
Tabii ki, bir saniye.
Şuradaki iki uca on sekiz volt verdiğimiz zaman buradaki led bar çalışacaktır ve çalışmayan ledleri de göreceğiz. Led bar komple de çalışmayabilir. Böyle tek tek, e, çalışmamazlık da yapabilir. on sekiz volt bağladığımızda tabii ki biraz önce bahsettiğim gibi led sayısına göre voltajı hesaplamamız gerekiyor. Şimdi gidip bu ledlerin aynısından alıp geleceğiz ama bu ledleri de sökmemiz gerekiyor. Ledleriniz vidalıysa zaten görürsünüz vida deliklerini. Vidaları sökerek çıkarabilirsiniz. Bunun gibi yapışkanlıysa ısıtarak sökmeniz gerekiyor. Bir tane fön makinesi kullanarak ledleri ısıtıp sökebilirsiniz. Bazı L G televizyonlarda bu görmüş olduğunuz mercekler döküldüğü için televizyon çalışırken parlak nokta ve noktalar görünmektedir. Bununla ilgili de ileride çalışmamız olacak. Evet, ledlerimizi temin ettikten sonra, yani aynısını temin ettikten sonra da montajını yapacağız. Evet, ledlerimizi temin ettik. Sabahtan beri led arıyordum. Bulmam çok zor oldu. Toptancılarımda, tedarikçilerimde led bar bulamadım. Çünkü koronavirüsten dolayı Çin'le ticaret problemi yaşanıyor. Neyse ki bir televizyon tamirci arkadaşım da vardı. Stoğunda vardı. Ondan ödünç alıp geldim. Ee, bunların bazılarında, yani birçoğu kendinden yapışkanlıdır. Eğer kendinden yapışkanlı değilse, üzerlerinde yapışkan yoksa şöyle ısı iletkenliği yüksek olan ince E, kaliteli çift taraflı bantlardan kullanabilirsiniz. Daha doğrusu kullanmalısınız.
Peki ellerinde çift taraflı bant yoksa ne yapsınlar?
Yapmasınlar o zaman. Yapmasınlar, bıraksınlar yani.
Peki, anladım ben.
Ledimizi yapıştırırken şuradaki deliklerin şu pinlere, şurada görmüş olduğunuz iki tane çıkıntıya denk gelmesi lazım. Zaten denk gelmiyorsa hatalı bir led almışsınız demektir. Bunları düzgün bir şekilde yapıştırıyoruz. Yapıştırdığınız, kullandığınız çift taraflı bant kaliteli ise zaten çok kolay yapışacaktır. Şu arka taraftaki yapışkanlar iş görecek durumdaysa eğer, onları kullanmayı düşünüyorsanız fön makinasıyla ısıtarak iyice yapışmasını sağlayabilirsiniz. Hatta bulunduğunuz ortamın sıcaklığı düşükse yine de çift taraflı bandı ya da bu sacı ısıtarak daha sağlam bir şekilde yapışmasını sağlayabilirsiniz. Cimicip şurayı bir çekelim.
Tabii.
Biraz da zoom yapalım. Yaptın galiba. Hissettim onu çünkü. Al kardeşim. Tamam, bu işte. Evet, televizyonu toplamadan önce mutlaka test yapmamız gerekiyor. Şimdi enerji veriyorum. Dikkat edin, çarpılmayın. Biraz önce ben çarpıldım. Kamera kapalıydı neyse ki. Bazı yan sanayi led barlarda parlama olabiliyor. Mercekler tam odak yapmayabiliyor. E, taktıktan sonra şöyle bir kontrol etmek gerekiyor. Bizim taktığımız led, led barlar orijinal olduğu için herhangi bir sıkıntı yok zaten. Şöyle görmüş olduk. Şimdi çerçevelerini takıp paneli üzerine koyacağız. Evet, sıra geldi panelimizi yerleştirmeye. Ee, siz yani amatörler özellikle temizlik eldiveni kullanarak ortasından destekleyebilirsiniz. Ee, büyük paneller için profesyonel de olsanız mutlaka temizlik eldiveni takıp ortadan, hatta iki kişi bunu yapmanızı öneririm. Ee, temizlik eldiveniyle parmak izi kalmasın diye ortadan ve kenarlardan tutup paneli yerine koyabilirsiniz. Paneli yerine koyarken e, bu çerçevenin içine tam oturmasına dikkat edin. Eğer bu panel çerçevenin içine tam oturmazsa zaten kapatamazsınız. Kapatmaya çalışsanız da paneli kıracaksınız. Kırarsanız da zaten biliyorsunuz ne olacağını.
Neydi sloganımız?
Sonra yok ben duymadım, vay ben bilmiyordum demeyin.
Rejideki arkadaş camın arkasında duruyorsun öyle bakın. Hele bir el at.
Cam derken kem kamera olayı mı?
Yok. Hani şu rejideki pencere yok mu sizin?
<laughs> Yok, öyle bir şey yok.
Yok muydu?
Yok yok.
<laughs> Çaktırma. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Ayrıca abone ol butonu yanındaki zil ikonuna tıklayarak da yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.
Teşekkürler.